Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün iyi pizza, güzel pizzanın ilk bölümüyle karşınızdayım. Bugün pizza simülatörü yapacağız. Ben usta Halil olacağım ve size en güzel pizzalarımızdan tattıracağım. Bakalım iyi pizza, güzel pizza nasıl olacak diyelim ve hemen birinci bölümden başlayalım. Ve ne diyor? Lan oğlum sen kimsin? Sen Halil Usta'yla nasıl olur? Yeni bir pizzacı mı? Hemen de benim çöplüğümde. Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olmaz oğlum. Biraz değil miydi? Peynirli pizza yaşını görelim bakalım. Soslu ve peynirli 6 dilim. Soslu ve peynirli 6 dilim yapacağız. Şimdi koyduk masaya pizzamızı. Tamam. Biliyoruz zaten ya. Bu bizim bildiğimiz pizza şeysi. Peyniri alalım bakalım. Şöyle benim beceriksizliğim ama Halil Usta pizzanın en güzelini yapar. Evet, bunu buraya koyduk. Ve buradan geçti fırından. Peynirli ve 6 dilim demişti, unutmayalım. Şurada 6 dilim. Şöyle. Oğlum kullansana. Ya ben başaramıyorum bunu ya. Evet. Ve tamam, oh. Sonunda yaptım ya. Tabii ilk girişim olduğu için. Yani yapmakta biraz zorlanabilirim. Al bakalım. Mükemmel. Tabii oğlum sen kimsin? Lan oğlum. Sen Halil Usta'yı görürsün. Ben şimdi senin ağzına zumzuğu çakacağım. O pizzaları sana yedireceğim. Evet, bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemelerine hiç bulaşmıyorum. Ben de sosyete sevmem. Sadece sos ve peynir. Tabii. Tabii ki de bacım sana sosyete pizzası yapmayacağım. Sadece sos ve peynir. Hemen kaşığımızla sosumuzu şöyle bir yapıştıralım. Yani bir pizzanın en şeysi, en vazgeçilmez şeylerinden biri sosu. Yani onun sosu çok güzel olacak ha. Bunu da böyle yaptıktan sonra şuraya verelim. Başka ne istiyordun? Tabi demişiz. Şey yapmışız ama kaç dilim istediğini sormamış. Biz de yaparız.
Sana istediğin dilim kadar ve pizzamızı hazırlarız. Al bakalım bacım. Nasıl yaparsın bana daha mükemmel bir pizza? Evet. Çok güzel bir pizza yaptık. Yani bugün birinci gün pizza, onun için buradayım. Ne? Ah pardon, peynirli pizza. Tabii ki de peynirli pizza sana hemen yaparım ama bizim hamurumuz bitmiş. Hamurumuzu yapmamız lazım, en iyisi bizim. Hamur bayağı azalıyor. 8 hamur vardı, 3'ünü yaptık. Birini gobele yaptık. Gobele oğlu gobele. Şöyle bir biz bol malzeme, pizza malzemesi bol olmadan güzel olmaz. Yani onun malzemesi bol olacak. Bunu hızlandırmaya gerek yok. Yani yavaş da olsa olabilir. 70 hızlı olmamız lazım. Evet, hadi gel gel gel. Kaç parça istiyordun? Hemen sana pizzamı vereceğim. Çabuk çabuk al al al. Al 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 al. Al al al. Al al, al bacım. Bu pizzaya daha bir... Tamam, anladım anladım. Ya bu %100 tabii ki de bir peynirli pizza sosu unutma. Sosu asla unutma. Tabii ki de sosu unutmam. Yok teyzeciğim. Unutur muyum hiç? Hiç sossuz pizza olur mu ya? Sossuz. Sos unutulur mu ya? Bir pizzanın olmazsa olmazı salçalı sos. Yani salçalı sos olacak. Başka sos güzel olmaz. Hemen ısıtalım. 86 diyor mutluluk ve günümüz bitiyor. 54.000 paramız var. Evet. Hadi gel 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 gel. Pişti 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 pişti. Hemen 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 keselim. Hemen kes. Kes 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 kes. Ve onu hemen at kovaya. At. At şeye. Ve pizzayı verelim. Bu pizzayla bir bütün oldum. Evet ya. Open açız hala. Hala açız. Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Şimdi sen ne istiyorsun bacım? Onu söyle be. Uykunda alışveriş mi yapıyorsun? Bir şey sipariş etmiş olsaydın. Çünkü sana bir teslimatım var. Tabii ki de. Aa, bize bir teslimat mı? Sevgili fırıncı. Dünya Pizza Derneği'nden selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin demiş. Hoş bulduk emicem. İşte birazdan sana Maypad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmasına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle Dünya Pizza Derneği. Güzelmiş lan bu. Biz de mi katılsak? İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Güzel. Şimdi ne diyor? Görevlerimiz var. 3 kere fırın hızlandırıcıyı kullan. Bu kalabilir. Başarımlar var. Kabul et.
Bunları tabi alabiliyoruz ve sponsorlarımız var. Dünya Pizza Derneği sponsorları. Dünya Pizza Derneği işine destek olmaları için birkaç sponsor seçti. Ödülleri kazanmak için reklamları iste. Yok ya, gerek yok. Görev diyor. 3 kere fırın hızlandırıcıyı kullan. Yok ya, gerek yok. Şimdi birinci günümüzü bitirdik ve open oldu, close. Şimdi ikinci günümüze geçelim. Birinci günümüzdeki kazanç 28 liraymış diyelim biz ona. Bahşişlerle 4 lira olmuş. Para iadesi yok. Kullanılan malzeme 16 lira. Yuh! 16.92 malzeme mi kullan? Ama gün sonunda toplam karımız 15.98. Tamam. Bu güzel. Şimdi sucuklar var. Ücretsiz. Bunu alalım. Bunu isteyebilirler bizim emiceler. Pizzanın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursanmaz ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde 4 malzemesi festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerine muhteşem mezeler için hazırlıyor. Evet. Son olarak yemek severler herkes için mükemmel pizza mottosuyla açılan yeni pizzacıyı dolup taşırdı. Ali İstes'in tahtı saltanatı mı? Bunu ancak zaman gösterebilir. Evet. Çocuklar yeni ay yılında ikisini çok sever. Okul yoktur ve kırmızı zarflar alırlar. Oynamak için daha fazla zaman ve harcamak için daha fazla para. Evet. Her nerede yaşıyor. Okuyamadım bugün ya. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Evet. Bunu geçebiliriz ya. Gerek yok. İzlemeye. Ben onu video dışında izlerim. Siz merak etmeyin. Otodost. Domates sosu otodostu ile tüm günü elle malzeme koymaktan geçirmeyi dene. Gerek yok. Şimdi ne diyor bize bu? Peynirli pizzalar iyi güzel. <laughs> Yani benim bugün ne? İşte, peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için istenilmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Lan tabii ki de sen yeneceğiz. Evet, sucukları var. 6 eşit dilim. Bak ne diyor? Peynirli sos var. Peynir ve sos var. 6 dilim sucuklu. Yaparız canım ya. Neden yapamayayım? Hemen soslu dedi. Sosumuzu yapalım. Sossuz olmaz. Sucuğu severiz ya. Şöyle içinde biber olsa. Şöyle zeytin olsa. Oh turşu. Ağzımın tadını biliyorum ben ya. Siz de öyle seversiniz kardeşlerim herhalde. Malzeme eklemek için 18 dilime ihtiyacı var. 12'si dışında ve 6'sı içine. Alabileceğin tüm malzemelerden bahsediyorum elbette. Şimdi 1, 2, 3, 4. Zaten 3 kere 6 18.
Biz bunu hızlı yapmamız lazım da. Neyse artık şunu hemen bir ısıtalım. Pişsin şu. Hıza gerek yok aslında ya. Bu gobel olduğu için. Başarımlar varmış. Bunu bir alalım. Sonra bunu alalım. Ben ne yaptım lan? Yanlış bir şey yapmayayım. Tamam, şunu gördük. Getir bakalım pizzama. Şunu yiyesim ya. Vallahi gör. Şunu dayanamıyorum, yiyeceğim vallahi bak. Oyunda olmasak. Canım pizza çekti ya. Oyunda pizza. Şöyle üstünde sucuklu, soslu peynirli. Ağzımıza layık. Al bakalım gobel. Vay be, bu gerçek pizza. Evet, ne sandın? Dermişim diyor. Ve kardeşlerim, ben kaydı başlatmayı biraz unutmuşum. Bu hanım ablanın siparişini yerine getirdik ve bize bir bahşiş verdi. Normal bildiğimiz sucuklu istedi. Sos peynir hadi. Soslu ve peynirli istemiş bu bacımız. Sosu hemen koyalım üstüne. Peynirini de hemen şöyle serpelim. Ve ikinci güne az kaldı. Sos ve peynir demişti hanım ablam. Onu gördük. Şu gösterdiğine pek anlayamadım ama neyse. Bahşiş de almamız lazım kardeşlerim. Bunu unutmamalıyız. Hemen geldi. Kes. 8 parça ayır. Ayırsak çok küçük olur ya parçalar. 6 parça yeter. 6. Al bakalım. 1.62. Şu mutluluğa göre biz zannedersem bahşiş alıyoruz. Onun için hızımız çok hızlı olmalı. Sucuklu pizza. Sucuksuz ama. Bu ne demek oluyor? Ne? Sadece peynir ve sos. Tabi. Hemen peynirli ve soslu yaparım sana. Peynirli ve soslu. Bunların dediklerini de anlamak biraz şey oluyor. 83 oldu. 82 gün bitti. Hadi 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 hadi. Hızlandırıcı olsa çok iyi olacak. Paramızla falan hızlandırabiliyoruz. Onu da belirteyim kardeşlerim. Biraz yamuk kestik ama sana yetiştireceğiz abla diye. Al bakalım. Bu pizza senin kadar güzel. Teşekkür ederim. İltifat ediyorsun bana. Başarım kazanıldı. Evet, mutlu müşteriler. Biz müşteri memnuniyetine önem veririz kardeşlerim. Ama şu bir reklam izlemeyin, ben hemen geçeyim. Evet kardeşlerim, size reklamı izletmek istemedim. Ve bugün ikinci günümüzü de tamamladık. Kazancımız 44 dolar. Bahşişimiz 7.52. Kiramız varmış la, kira da mı olur? Doğru, dükkandayız. Kiramız varmış 10. Kullanılan malzeme. Yani biz sucuk da aldık artık, danayı kestik ya. Ondan dolayı sucuk masrafı da geldi peşi sıra. Ve 10.88 ile bugünümüzü tamamlamış bulunuyoruz.
Dekorasyonlarımız varmış. Bunlarla tabii ki de müşterilerimizi daha da memnun edebiliriz. Yeni şeyler varmış. Posterler var. Bunlarla şey yapabiliyormuşuz. Duvarlarımızı yenilebiliyormuşuz. Zeminlerimiz var. Oho, bayağı şey varmış la. Kutularımızı değiştirebiliyormuşuz. Hadi bir kutu değiştirelim mi? Bak diğer kutu güzelmiş ama. Bu kutuların bir şeysi var mı? Şeysi falan. Tüm masa seçeneklerini açmak için masa yükseltmesini satın al. Gerek yok. Diyelim ve şöyle menümüze gelelim kardeşlerim. Tamam diyelim. Şuradan ana menümüze çıkmak istediğim devam et diyelim. Şurada nereden iş yapacağımızı bilmiyorum ama biz bugünün ardından şu yükseltmemiz varmış. Sonraki gün demiyorum ama şimdi sonuçlara gelelim ve artık bugünümüzü sonlandıralım. Gelecek videolarda güzel pizza, iyi pizzaya tekrar devam etmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın kardeşlerim. Esenlikle kalın.